Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz HandeIst'le yeni bir videoya hazır mısınız? Evet, bugünkü videomda kardeşimi misafir ettim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimi niye misafir ettim? Çünkü bugün kardeşimle bir challenge <laughs> yapacağız. <laughs> Ve gerçekten şimdiden çok heyecanlıyız ve merak ediyoruz bu challenge'ı. Kısaca şöyle anlatayım arkadaşlar. İçinde de farklı farklı drajeler var. İçinde bir çarkı var. Çarkıyla çevireceğiz. Hangi renge gelirse, mesela diyelim ki kahverengine geldi. Kahverenginde ya köpek maması olacak ya da çikolatalı puding tadında olacak ve bunu ikimiz de aynı anda aynı şekeri alıp ağzımıza atacağız.
Yani her rengin bir iyisi bir de bir kötüsü var herhalde.
Aynen. Ve umarım bu akşam bütün iyiler bana çıkar.
Ha, anladım tamam.
Çünkü iyi insanlara iyilikler çıkar ve kötü insanlara evet.
Evet tabii canım, biz kardeş olduğumuz için kötüyüz değil mi? <laughs>
<laughs> Yani dediğimiz gibi bu drajeleri yemeliyiz. Kime ne çıkacağı belli değil. <laughs> Onun için bayağı bir komik olacak. Ben bu challenge'ı YouTube'da birkaç kere izledim fakat kimse bizim düşündüğümüz gibi yapmamış. Biz biraz heyecan katmak istiyoruz. Mesela bu drajeleri ağzımızda eğer atarsak, yani yiyemezsek, her seferinde şu kapağı birer şuraya atacağız drajeleri. Şu kapağı her seferinde ağzından yemeyip atan 1 euro atacak. Ve sonunda kim daha az draje attıysa o bütün paralara sahip olacağız.
Yani ben hepsini yiyeceğim.
Hadi bekleyeceğiz bakalım. <laughs> Hiç zannetmiyorum. Hani ben hiçbir fikrim yok ama zannediyorum ki biraz güçlüyüm, her şeyi yiyebilirim belki.
Tabii canım, tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Bak onu göreceğiz zaten ya.
Evet, şöyle açalım kapağını ve içindekilerini size şöyle kısaca göstereyim.
Var ya, bu baloncuklar şeye benziyor ya. Kesin bilirsiniz.
Draje.
TikTok'a benziyor.
Yok, bir saniye. Şöyle tam rengarenk. Aslında çok güzel gözüküyorlar. Tadına da bakacağız. Evet arkadaşlar, şu dediğimiz gibi çarkımız. Şu çarkıyı çevireceğiz ve oyuna başlayacağız.
Renkleri güzel ama gerçekten değil mi?
Evet, ben şunu şimdiden söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkasında şimdi tatların zaten yazıyor şu arkada neyin ne tat olduğunu. Şu mavi renkleri çarkıda çıksa bile bence kardeşim onları en son olarak yiyelim. Çünkü o mavilerde ikisi de güzel. Birisi diş macunu tadıyor, öbürküsü de bazı berry, blueberry tadıyor. Onun için o güzel tat olduğu için onu bence en son yeriz.
Öyle diyorsa yeriz.
Ama arkadaşlar her şeyi hazırladık.
<laughs>
Para kutumuz ortada. Çarkımız burada. Suyumu da aldım yanıma ve beğenmediğimiz eğer tat olursa şunun içine şöyle tüküreceğiz. <laughs> Kardeşim misafirim olduğu için kardeşim başlasın diyorum çarkıyla. Buyur kardeşim.
Yani konuk ekip.
Evet. Hadi bakalım.
Ya şimdi bu işaret olduğu yerde mi onu seçeceğim yani?
Çok meraklıyım. Evet.
Ha, ya,
Evet, şuraya göstererek çevirelim. Okey.
Hangi renk çıktı?
Hangi renk çıktı? Kırmızı, yani kırmızı, yani kırmızıydı.
Kırmızı. Ha hayır hayır, anladım. Şu şey çıktı. İki karışık renk çıktı. Bu karışık renkte birisinde <laughs> kokan çorap olacak.
Ha.
Birisinde de karışık meyve olacak. Tutti frutti.
Kızım bırak. <laughs> Ya bırak bu kokan şunu ya.
Tamam, okey. Hadi seç bakalım kokan çorap. Tamam, şunu almamalı. İki tane şöyle alalım.
Atıyorum arkadaşlar.
Evet ve 2, 3.
1, 2, 3.
Çok iyi. İyi.
Güzelmiş ha, tatlıymış ha.
Sana mı tutti frutti geldi?
Bilmiyorum tutti frutti mi?
Harika.
Ama çok tatlı. Güzel.
Harika, karışık. Karışık şeker. Ay bu çok lezzetli gerçekten.
Çok tatlı.
<laughs> Süper. Numara 2. Bende sıra. Sana da mı gerçek karışık meyve geldi lan?
Evet çok tatlı ya.
Pislik.
Sakız gibi ya, tatlı sakız gibi.
Bence sana kokan çorap geldi, alışkın ol.
<laughs> Bak hakaret ediyor, görüyor musunuz?
<laughs> Tamam, ikinci round. Tata. Evet, bana ise kahverengi geldi.
Lacivert.
Hayır, şu kahverengi. Kahverengi şekerler.
Ha ben hep bu renklere bakıyorum ya.
Onu da söylüyoruz arkadaşlar. Okey. Kahverengi şeker ya köpek maması olacak ya da çikolatalı puding olacak. Evet kardeşim, hadi bakalım seç bakalım köpek mamanı.
Kahverengi değil mi?
Evet. Ben de şunu seçeyim. Ya bunda var ya kötü bir hissim var sanki köpek mamasının. Kokusu yok ya. Kokusu olup da olsa. Hadi okey.
1.
2 3. Okey.
Evet bu köpek maması hakikaten.
Benimkisi de. Ama fena değil ya.
Ama böyle şey tadıyor. Karamel çikolata karışımı var içinde tat olarak.
Evet. Belki benimkisi de köpek maması değil.
Şey gibi tadıyor arkadaşlar.
<laughs> Anlıyordum.
Kellogg's'ta hani karıştırırsın ya Kellogg's'u sütünün içinde.
Ba.
Öyle tadıyor.
Evet, Kellogg's aynen. Bence bu da niye çak yapıyorsun? Ama bak ikimiz de para atmıyoruz kutuya.
<laughs>
Benimkisi de çikolatalı puding değil de köpek maması fakat tadı gerçekten şey ya.
Dışarı masana yapıştı ya.
Yani Kellogg's gibi ama garip bir Kellogg's ama yani o kadar <laughs> ciddi değil yani, zannetmeyin ki biz köpek maması yiyoruz. Hayır ama o kadar kötü değil. Evet ve round dry 3. Çevirdi arkadaşlar şu Oh my god. Ya şeftali yiyeceğiz ya da kusmuk yiyeceğiz. Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi ben de göstereyim şöyle şekerimi. Ya kusmuk yiyeceğiz ya da neydi? Şeftali yiyeceğiz. Gerçekten bu oyunda herhalde en korktuğum kusmuk kokusuydu. Ve umarım çıkmamıştır. Onu gerçekten eğer kusmuk çıktıysa yiyebilecek miyim bilmiyorum. Okey. 1
3, 2, 1 attım.
2.
Aa. Ha.
Harbiden çok güçlü bir <laughs> kusma kokusu, kusma tadı hakikaten.
Sende de mi? Oh nein. Anne burnunu kapatma.
Hakikaten. <laughs> Çok iğrenç.
Wow. Tamam, ben bunu yemedim. <laughs> Boğa sen yedin mi?
Bitti bile lan.
Oh my god. İyi arkadaşlar, ne yapıyoruz?
<laughs> Nasıl yapıyorlar bunları ya?
Ceza olarak kutumuza 1 euroyu atıyorum. <coughs>
Vallahi ben çiğnedim.
Bu çok iğrenç ve
Badem ağırdı. Yani sabredecek kadar değil ama bende öyle bir güç var ki, öyle bir direnç var ki.
ay, var ya, içim dışıma çıktı, biraz su içmem gerekiyor.
Hakikaten öyleydi ya, yemin ederim.
Yani midem gerçekten bulandı ve en korktuğum tat buydu yani.
Diken diken oldu tüylerim baksana.
Ağzıma kokuyor mu lan hala?
<laughs> Yok kızım. Allah.
Ve hızlıca hemen bebek bezini çekiyorsun kardeşim.
Ne rengiydi o?
Beyaz. Tamam, ben şunu seçiyorum şöyle.
Böyle beyaz yani, tam beyaz.
Seç hemen.
İşte.
Çünkü çok uzun yapmak istemiyoruz. Okey. 1, 2 ve hop. Benimkisi Hindistan cevizi değil fakat bu kakalı bez değil. Şey, parfümle hani <laughs> popolarını siliyorsunuz ya böyle çocukların mendille. Temiz mendille. O tat var ve fena değil.
Evet, ben de aynen.
<laughs>
Güzel.
Evet, ağzım güzel parfüm koktu. Mendil koktu. Ve kardeşim yine aynısını seçti. Onun için başka bir tane.
Yine yapayım mı?
Yap. Sarı renk.
Sarı renk.
Arkadaşlar sarı rengimiz, kutudan okuyorum hemen. Oh my god. Bu da benim en korktuğum zaten kusmuk ve buydu. Evet, bunu da unutmuşum. Ya güzel yağlı bir mısır patlaması yiyeceğiz ya da şey olmuş yumurta. Bozulmuş yumurta. Evet arkadaşlar, drajelerimizi seçtik.
Bozuldu.
Ya kardeşim pis bir bozulmuş yumurta yiyecek. Ya. <laughs> Ya da popcorn, patlamış popcorn yiyeceğiz. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Hadi bakalım.
Okay. Okay. <coughs> Gerçekten yiyor musun? Çok.
Su içebilirim değil mi?
İğrenç.
Güzel.
Arkadaşlar gerçekten bu oyundan iğrenmeye başladım. Sulu bir armut yiyeceğiz ya da güzel bir sümük yiyeceğiz. Ama senin için bence sorun olmaz değil mi? Sen zaten öyle de sümük yiyorsun ya. <laughs>
Sümük çocuk.
Ama bu kadar kötü değildir ya. Küçük çocuklar zaten hep sümük yiyor ya. Onun için alışkın olabiliriz değil mi Onur? <laughs> Hadi. Okey. 1, 2, 3.
Yani bu kesinlikle armut değil ama bu sümük mü yani? Bunu yerim ben ya. Sen?
Armut hep yerim.
Armut mu geldi? Ya çok şanslısın. Bu ne tadıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Toprak tadıyor. Evet kardeşim ve beyaz da yedik, şunu da yedik. Şu açık yeşilleri yemeliyiz. Açık yeşillerde de arkadaşlar ya limon var, onu ben istiyorum evet lütfen. <laughs> Ya da çimen var. Şu yeşillerden almalıyız.
Alalım bakalım.
Ben de alalım bakalım. Alayım bakayım. Para atmayı unutmuşum. Paramızı da atalım kutuya. Bu iki tane daha var. Paramı atmış. Demin atmayı unutmuşum. 2 euro başlayalım.
Başlayalım. 1, 2.
Tamam bu çimen. Demek ki sümükmüş. O da toprak gibi tadıyordu. Çimen. Resmen çimen yiyorum. Sen? Fena değil. Çimen güzelmiş. Gerçekten <laughs> güzelmiş.
Tatlımsı bir şey ama ne?
O zaman sen tamam limon yiyorsun. Yoksa çimen mi?
Limon da olabilir.
Okey. Bunu ikimiz de tükürmedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar son tur, fakat bu tur zaten kötü olmayacak. Çünkü içinde ya diş macunu tadı olacak ya da blueberry olacak. <clears throat> Buyur kardeşim, mavi rengi seçebilirsin. Yani bu artık bütün ağzımızdaki pis kokuları, tatları temizleyecektir. Bundan korkmuyorum. Ve 1, 2, 3.
Çorap kokusundan bahsediyorsun ya.
Onu da yersin sen. Tamam. Diş macunu.
Yes, alright.
Sen de? <laughs> Diş macunu mu?
Yeah. Hı hı.
Ya. Diş macunu ve ağzımız temizlenmiş. Neyse arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kardeşime de teşekkür ediyorum. Böyle güzel challenge'ler her zaman beklerim seni kanalıma.
Rica ediyorum.
Ve benden 2 euroyu kazandı kardeşim, buyur al. Bravo.
Sağ olasın.
Olsun ama yani değdi. Sen nasıl yedin o kusmuğu? Sana kusmuk çıkmadı değil mi? Pis. Şeftali çıktı sana.
Ya bana bir şey çok kötü bir şey çıkmıştı ama neydi o ya?
Bilmiyorum.
Kusmuktu herhalde. O kusmuktu.
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar videom çok uzun oldu. İzlediğiniz için yine teşekkür ederiz. Eğer kardeşimle daha çok video isterseniz yazabilirsiniz. Parmakları yukarı gösterirseniz, beğeni atarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Ve bir şey diyor musun kardeşim?
İnşallah her zaman da daha çok videolar çeviririz. Daha çok sohbetler ederiz.
Evet.
Artık zaman gösterecek.
Evet. O zaman ne diyoruz? HaVaLar nasıl olursa olsun arkadaşlar. Sizin havanız temiz olsun.
Temiz olsun.
Bay bay.
Görüşmek üzere.